Herkese merhaba. Yeni Ford Ranger Wildtrak iki bin yirmi dört model aracımızın premium, bayram öncesi premium setinin montajını tamamladık. Araç Ankara'dan geldi. Ertuğrul Bey'in aracı. Çok yakıştı. Yani siyahla gri'nin kombini inanılmaz hoşumuza gitti. Yani şuradaki siyah detaylar, dodiklerinden yan basamağına, tekerine, buradaki arka stoplardaki yine siyah geçişler logosuna kadar ve gri orta fon. Sonrasında tekrardan siyahtan devam etmesi bence inanılmaz güzel oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi detaylara geçelim istiyorsanız. Buna yine premium setimizi uyguladık. Standart Z çadırımız, paslanmaz çelik kabinimiz, arka camımızı karavan camı taktık. Yine yan kapağımızı karavan camı taktık bu tarafta. Soyunma kabinimiz, soyunma giyinme kabinimiz orası. iki yüz yetmiş derece tentemiz bu tarafta her zamanki gibi. Şimdi detaylara geçelim. Kabinimizi açıyoruz. Arka kapağımız, buradaki su sızdırmazlık sacımız. Burada bir televizyonumuz vardı geçmişten kalma. Onu buraya uyarladık. E, müşterimizin kendi televizyonuydu. Onu buraya uyarladık. Güzel de oldu. İhtiyacını görecek burada. Kabinimizin aydınlatması buradan açılıyor. Neler uyguladık? Onlardan bahsedelim. Premium setlerimizde artık bu muhteşem çalışan kasa sabitleri, e, sabitlemelerimizi standart olarak montajlıyoruz. Çünkü gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Belki ilk başta insanlar hani bunun çok kıymetini bilmiyor, ne olduğunu pek bilmiyor ama sonrasında eğer bir pick-up'ınız varsa arkasında, kasasında eşya taşımanın ne demek olduğunu zamanla öğrenirsiniz. Çok büyük sıkıntıdır. Mesela şöyle söyleyeyim, en basiti bu buzdolabı için herhangi bir altlık yapmadık. Çünkü bazı diğer araçlarında da bu buzdolabını kullanıcı kullanacağı için herhangi bir sabitleme yapmadık. Bunu istediği gibi dışarıya da çıkartabilir, evine de götürebilir, başka araçta da taşıyabilir. Çünkü burada herhangi bir sabitleme yok. Peki bu nasıl oynamıyor? Daha önce çok defa gösterdik. Bizi takip eden kullanıcılar biliyor. Kasa sabitleme. Bakın bunun oynama imkan ihtimali yok. İki tane kasa sabitleme ile şöyle bir buzdolabının hareket etmesini tamamen engelleyebiliyoruz. Buzdolabımız burada. Mutfak malzemeleri için depolama yerimiz buzdolabının arkasındaki o dolap. Su tankımız yüz yirmi litre. Mazot tankımız yaklaşık yirmi litre. Bunların hepsi şamandıralıdır. Elektronik göstergeli. Buradaki dediğim gibi temiz bagaj, yani battaniyeniz, yastığınızın konulduğu yer. Bu yan mutfağımız, bu mutfak malzemelerinin konulduğu çekmecemiz. Açık kalmış bu arada. Çekmecemiz.
Ve evet, gelelim enerji bölümüne. Bütün enerji ile ilgili detaylar burada. Burada U S B çıkışlarımız var. Hızlı şarj bölümü yine burada var. on iki volt çakmaklık soketi buradan çıkıyor. Geri kalan bütün su pompasından buzdolabına, kabin ışığından çadır ışığına kadar hepsi buradan anahtarlanıyor. Hepsi sigortalıdır. Ayrı ayrı sigortalıdır. Yani her bir, atıyorum buzdolabının sigortası ayrı, su pompasının ayrı. Bunun sebebi şu. Diyelim ki buzdolabınızın oldu da sigortası attı. Bu sebeple kampınız zehir olmasın diye su pompası çalışmaya devam ediyor. Lambalar çalışmaya devam ediyor. Sadece sorunlu yerin burada sigortası atıyor. Tabi ana sigorta yine var. üç bin wattlık tam sinüs şarjlı invertörümüz yine buradan açılıp kapanıyor, anahtarlanıyor. Burada olmasının avantajı şu. Biliyorsunuz invertörler durduğu yerde çok ciddi enerji harcarlar. O yüzden bunu çalışmadığı zaman da kapatmak mantıklı. iki yüz yirmi volt çıkışımız ve iki yüz yirmi volt yine göstergemiz. Mesela bu saca biz bu televizyonumuzu tutturduk şuraya. Diğer modellerimizde biliyorsunuz balta, kürek onlar takılabiliyor. Her türlü aksesuar, aksesuar takılabiliyor. Burada mesela şöyle bir e, güzel bir detay var. Mazot tankının önünde minik bir masamız. Minik masamızın önünde de piknik tüpümüz sabitleniyor. Onu yine bu halat yardımıyla sabitleyebiliyoruz. Yani mazot tankı minik masa, minik masada, e, pardon tüp de minik masaya sabitlenmiş durumda. O yandan L şeklindeki parçadan kızaklanıyor. Şimdi yan dolabımıza geçelim. <clears throat> Yan dolabımız. Burası tabii ki daha dolacak. Burada bulaşık hepsi buraya sabit. Bulaşık deterjanımız burada. Süngerimiz burada. Burası pürmüz setinin olduğu yer. Burası baharatlık. Bun, e, bu arada buranın zemini halı kaplanıyor. Şöyle göstereyim. Hem ses yapmasın hem de malzemeyi çizmesin diye halı kaplanıyor. Artı bir de şöyle bir avantajımız var. Şimdi bunun altına biz cırt yapıştırıyoruz. Bunu siz de yapabilirsiniz. O cırtlar bu halıya tutunduğu için buraya koyduğumuz baharatlık tamam sabit duruyor ama baharatlığın da hareket etmemesi için o tip cırtlar kullanıyoruz. Yine buranın aydınlatması var. Gelelim tesisat dolabımıza. Bu da muhteşem çalışıyor. Dizel bölümü, yakıt bölümü, su bölümü ve bunların şamandıralı göstergeleri. Buradan dolduruyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi taştığı zaman da şuradan parmağımı gösterebilirsek fazla olan kısım da buradan taşıyor. Mazot veya su. Tabii mazotu mümkün mertebe taşırmamak lazım. Ama taşarsa da içeriğiyle hiçbir bağlantısı yok. Buradan sızıp gidiyor. iki yüz yirmi volt elektrik çıkışlarımız. yirmi metrelik su hortumumuz. Bunun bir avantajı da şu oluyor. Diyelim ki kamp yaptığınız yerin ıslanmamasını, çamur olmamasını istiyorsunuz. Bunu uzaklara bir yere götürüp yedi metre, sekiz metre, on metre uzağa götürüp bulunduğunuz yerin çamur olmamasını sağlıyorsunuz. Böyle de bir avantajı var bunun. Bir diğer detayımız burada şu. Ekstradan Webasto'ya havalandırma çıkışı. Diyelim ki dışarıda bir gazebonuz var veya bir çadır kuracaksınız. Misafiriniz var. Yan tarafa bir çadır kuracaksınız. Onun da Webasto'dan faydalanmasını istiyorsunuz. İçeride bir adet yönlendiricimiz var. Klepeli diye geçiyor. Klepeli bir Y var. İsterseniz sadece buradan verebilirsiniz.
İsterseniz kabinin içine doğru verirsiniz. Orada da yine bir yönlendirmemiz var. O da şu. Yine aynı kapaklı, hem buradaki havalandırma bacasından içeriye verebilirsiniz. Hem de yine çadırın içerisine verebilirsiniz. Kendi orada içeriye doğru üfleyen yine aynı bu kapaklı menfezden. Yani şöyle bir sistem. İsterseniz sadece çadıra verirsiniz. İsterseniz sadece kabinin içerisine verirsiniz. İsterseniz çadır artı kabine verirsiniz. İsterseniz sadece dışarıya verirsiniz. İsterseniz üçüne birden verirsiniz. Yani nereye istiyorsanız oraya verebiliyorsunuz. Çünkü burada kapakları kapattığınız zaman e, havanın, sıcak havanın gitmesini istemediğiniz yeri kapatarak engelliyorsunuz. Tabii bunun şöyle bir avantajı var. Hem enerjiniz boşuna gitmemiş oluyor ve bulunduğunuz ortam daha hızlı bir şekilde ısınıyor. Böyle de bir avantajı var. Şimdi evet, geçelim diğer detaylarımıza. iki yüz yetmiş derece tentemizi açmadan önce çadırımızı açalım. Çadırımız iki kademeli. Bunu biliyorsunuz zaten. Ama tabii bunu biraz da çekme amacımız şu. Ranger araçta, Ford Ranger araçta bu sistemin nasıl durduğunu göstermek. Çünkü biz bin çeşit araba da yapsak insanlar kendi arabalarına nasıl durduğunu merak ediyorlar. O yüzden biraz detaylı çekiyoruz. Özellikle Ranger olan müşterilerimiz için faydalı olacağını düşünüyoruz. Çadırımızın ölçüsü de yüz yirmi beş genişlik, iki yüz on da uzunluk. İç yükseklikte yaklaşık yüz otuz santim yükseklik var. Evet, şimdi çadırımızı açalım. Cahit açalım kardeşim. Çadırın emniyeti, mandalı emniyetlidir. O mandala basmadan, şuradaki mandala basmadan çadırı açamazsınız. O çok ciddi bir avantaj. Yani hareket halindeyken seyahat esnasında çadırın açılmaması için o çok önemli bir detay. İkinci kilidi de yine emniyet mandalına basıp çadırı artık kaldırabiliriz. Birinci katmanını. İkinci katmanında kilidini açalım. Hazır olsun. Yine aynı şekilde bu da mandallı. Birinci kademeyi açıyoruz. Güneş panelini gösterelim buradan. Çadırımızın üzerinde dört yüz seksen watt monokristal güneş paneli var. Çadırımızın tavanı direkt güneş panelinden oluşuyor zaten. Bu dünyada tek. <laughs> Bir tek biz yapıyoruz. Bu paneller tamamen bize özel üretiliyor. Bizim ölçülerimizde, bizim kenar pahlarımızda özel olarak üretiliyor. Şimdi ikinci kademeyi açabiliriz. Kaldırıyoruz. Zaten kendi kendine çadır açılıyor. Bunlar gerdirme lastiklerimiz. Ee, çadırın kapanırken toplanmasını kolaylaştırıyor. Onu da yine Alt noktada topluyoruz. Çadırımız açıldı bu arada. Bu kadar yani yaklaşık iki dakikalık bir işlem. Kapanması da aşağı yukarı bu kadar. Yani açılmasıyla kapanması arasında çok bir fark yok. Çadırımızı açtık. Ger- gerdirme kazıklarını takalım. Evet, kazıklarımız tak <laughs> Kazıklarımız atölyede kalmış. Zaten onun da detaylarını biliyorsunuz. Evet, şimdi iki yüz yetmiş derece tentemizi açalım. Çantamızı açtık. Buradaki cırtlarını söküyoruz. Sonra açıyoruz. Evet. Yan tentemiz de hazır. Her türlü hava koşuluna dayanıklı, rüzgara dayanıklı tentemiz hazır. Şimdi yan tentemiz bu arada şöyle, şuradaki detayları da gösterelim. Bütün kollar üç yüz dört kalite paslanmaz çeliktir. <laughs> Yani ömür boyu en ufak pas görmezsiniz. Çünkü öyle bir imkan yok. Evet, ledlerimizi yakıyoruz. Aslına bakarsanız artık kampımıza hazırız. Şimdi yan mutfağımızı asalım. Yan mutfağın arkası zaten neodyum mıknatıslı. Burada dursun diye. Ama yine kasa sabitlemeyle destekleyebiliyoruz. Şimdi yan mutfağımızın yerini hazırlayalım. Şimdi yerine götürüyoruz. Burası şöyle, şuraya göstereyim. Kauçuk mıknatıslı burası. Herhangi bir şekilde aracınıza zarar vermeden neodyum mıknatıs takviyeli. Tabii ki bir neodyum mıknatıs kadar güçlü değil. Çünkü üstü üzeri kaplama olduğu için. Ama bizim burada güçlü e, işimiz yok. Tek derdimiz hani dolap, şey, bu yan mutfağı kullanırken dolabın bize doğru gelmemesi. Zaten ağırlıklı o kasaya doğru e, kendi ağırlığıyla yapışacaktır. Dolayısıyla öyle bir uğraşıya gerek yok. Evet, lavaboyu getirelim. Askılarımızı yerine taktık. Lavabomuzu oturttuk. Şimdi nerede bizim Sauron'un kulesi ve ocağımız? Onları getirelim. Yerine yerleştirelim. Artık mutfağımız da hazır. Evet, kulemiz burada. Pardon. Bunu buraya taktık. Şimdi hortum setimizi çıkartıyoruz. Onu getirip takıyoruz buraya. Evet. Bütün işimiz neredeyse bitti. Su pompamızı açıyoruz. Artık Ufak bir bulaşık yıkamalık minik bir lavabomuz var. Ocağımızı getirelim. Ocağımız daha sıfır. <laughs> Açalım hemen bunu. Evet, ocağımız da burada. Burada çentikleri var. Bunu buraya oturtuyoruz. Evet, artık kaymayacak şekilde. Dolayısıyla burada çayınızı demleyebilirsiniz. Ufak tefek yemeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Burada da el yıkamak için aslında mükemmel bir yer. Şuraya bir sabunluk koyup burada çok rahatlıkla el yıkanabilir. Minik mutfağımız da burada. Gelelim diğer detaylarımıza. Çadırımızın içine geçelim. Su pompamızı da buradan anahtarlayabiliyoruz. Evet. Şimdi çadırımızın içine geçelim. Buradan birinci kademeyi açtık. Çadırımızın lambasını buradan yakabiliyoruz. İkinci kademeyi açtık. Artık ayakta durabileceğimiz bir yerimiz var. Üçüncü kademeyi de açtıktan sonra içeride tamamen gezip dolaşabileceğiniz bir alanınız olmuş oluyor. Dolapların üzerine zaten rahatlıkla oturabilirsiniz. Televizyonunuz burada. Hatta böyle çok yağmurlu havalarda buraya oturup, şu televizyon tabi ayarları değişebiliyor. Buradan oturup televizyonda izleyebilirsiniz. Mutfak çekmecemiz bu şekilde buraya doğru geliyor. Buraya her türlü malzemelerinizi koyabiliyorsunuz. Şimdi gelelim şuradaki dolabımızın detayına. Telefonu ben alayım. Ben devralayım. Evet, buradaki dolabımız da bayağı derin. Yani neredeyse bütün kamp malzemesi buraya rahatlıkla sığacak kadar derin. Mutfak malzemesi özellikle. Şu açıdan ben de göstereyim. Televizyonumuz burada. Mutfak dolabımız burada. Çadırımız böyle. Evet, çadırımızın kumaşından bahsedelim. Çadırımızın kumaşı üç kat. üç katman bir kumaş. Dışı ripstop, su kaydırma özellikli. Orta yüzey nefes alabilir membran ve en dış katmanı da daha pamuksu, hem membranı korusun diye hem de ortamdaki rutubeti emsin diye pamuksu yapıda bir kumaş. Dolayısıyla üç katmanlı çok güzel burada bir kumaşımız var. Burada bir kiloluk yangın söndürücümüz. Bu yine montaj aparatı bizim üretimimiz. Onu artık eskiden piyasadaki montaj aparatlarıyla onu oraya sabitliyorduk. Artık kendi montaj aparatlarımızla sabitliyoruz. Çadırımızla ilgili detayları zaten biliyorsunuz. Onunla ilgili şimdilik bu kadar.
Bir diğer detayımız soyunma kabinimiz. Giyinme soyunma kabinimiz. Bu aslında çok fonksiyonlu bir ekipman. Bunu normalde biz hani bunun altındaki soyunma kabinini buna montajlayabilirdik, sabitleyebilirdik. Ama o zaman bir çantaya ihtiyacımız olacaktı. O çanta görüntüsünün burada olmasını istemiyoruz. Sonuçta hani burada bir metalik bir yapımız var bizim. Yani pick-up, pick-up'larımız sert yapıda, sert görünümde araçlar. Burada o çadırın pek görünmesini istemiyoruz. Metal bir aksamın burada görünmesini istiyoruz. Birinci sebebi bu. İkinci sebebi şu. Bu soyunma kabini sonuçta tabiri caizse yerlerde gezecek. Çamur olacak, kirlenecek. Bunun temizlenmesinin kolay olmasını istiyoruz. O yüzden de bunu bir çantanın içinde e, ayrı olarak veriyoruz. İstediği zaman kullanıcı bunu makineye atıp yıkayabiliyor. Böyle bir avantajı var. Açmaya bakalım. Buradan kilidimizi açıyoruz ve amortisörlüdür. Birinci katman açıldı. İkinci katman açıldı. Bunun, bu kolun şöyle bir avantajı var. Bu aslında çok fonksiyonlu bir kol. Buraya yazın mesela denize gittiniz. Buraya havlunuzu asabilirsiniz. Şu delik yerlerinden ip geçirip buraya çok ciddi, sanki evdeymiş gibi çamaşırlarınızı, kıyafetlerinizi, yıkanmış kıyafetlerinizi, havlunuzu, mayonuzu buraya asabilirsiniz. Birinci fonksiyonu bu. İkinci fonksiyonu, buraya bir perde indirip şu noktaya film izleyebilirsiniz. Böyle bir avantajı var. Tabii asıl bunu yapma amacımız buradaki soyunma kabinini takmak. O diğer artıları. Evet, şimdi bunu bunun takılışını gösterelim size. Fermuarlı noktamız bu köşeye gelecek. Buradan cırt noktasından geçiriyoruz ve cırtlıyoruz. Bu cırtların e, yükseklik payları da var. Yani buradan zeminin yüksekliğini de ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Onun da böyle bir avantajı var. dört tane burada, dört tane diğer tarafta cırt yuvamız var. Bunları geçiriyoruz. Evet, taktık. Sonrasında da bunlar da kazık torbamız. Bu kazık torbalarındaki kazık torbasındaki bu kazıklarla, he, mesela şu an biraz yüksekte kaldı. Bunu aşağı indirebiliriz. Şöyle bir tık aşağı indirebiliriz mesela. Şu şekilde. Sonra kazıklarla da bunu zemine sabitleyerek kullanabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi içine geçelim. Evet, burada güzel bir detayımız var. Fermuarımız tek yönlü. Yani siz içerideyken dışarıdan birisi fermuarınızı açamaz. İçi boşken dışarıda, içi doluyken de fermuar içeride olmuş oluyor böylece. Tabii bu mahremiyet açısından önemli. Evet, kabinimizin içine girelim.
Bunu şöyle şu noktalarda bağlıyoruz. Burada bayağı geniş bir kabinimiz var. Burası şampuanımızı, işte banyo ekipmanlarımızı koyabileceğimiz bir yer burası. Ee, şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Kabin içindeyken çadır burayı görüyor. Dolayısıyla mahremiyet açısından biraz sıkıntı gibi düşünebilirsiniz. Değil. Bunun üst kapağı var ve burası komple kapanıyor o kapak vasıtasıyla. Yine aynı şekilde <coughs> şuradaki bir şeyleri asabilmeniz için burada bu, bu, burada bir askı noktası var. Buraya her türlü malzemenizi asabiliyorsunuz. Dolayısıyla yani şöyle söyleyeyim. Hani bu kadar genişlikte bir kabin. Burada duş alınabilir, üst baş değiştirilebilir, tuvalet ihtiyacı giderilebilir. Açık alanda durmasını istemediğiniz malzemeler kapalı olarak burada depolanabilir, göz önünde olmasın diye. Bu arada burada bir adet de penceremiz var. Sineklikli, içeriden açılan. Aynı şekilde burada da yine askı aparatlarımız var. Buraya malzemelerinizi asabilirsiniz. İşte atıyorum havluyu mesela buraya sabitleyebilirsiniz. Ya da kıyafetlerinizi buraya bir şeyle, kanca gibi bir malzemeyle buraya sabitleyebilirsiniz. Dolayısıyla artı bu da güzel bir detay. Tuvalet kağıdı için burası. Su sızdırma, hani su ıslanmasın diye ufak tefek yağmurlarda korumalı e, tuvalet kağıdının buradan aşağıdan alınması sağlanıyor. Böyle de bir burada detayımız var. Soyunma kabinimiz bu şekilde. Kapattığımız zaman da bu şekilde duruyor. Şimdi yükseklik ayarlı olmasının bir avantajı da şu. Özellikle tuvalet esnasında veya duş esnasında şunun yüksek olduğunu düşünün. Şöyle. Alttan <laughs> ayağın görünmesi çok saçma. Yani hem kötü bir görüntü hem mahremiyet açısından rahatsız edici bir görüntü. Dolayısıyla bunun yüksekliğinin ayarlanabiliyor olması aracınıza göre, aracınızın yüksekliğine göre ya da bulunduğunuz zemine göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Zemine kadar, hatta zeminde de şöyle, burası polyester malzemedir. Hani zarar görmesin diye. Bunu zemine kadar indirebiliyorsunuz. Daha önce bu odayı bu kadar detaylı anlatmamıştık. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir odamız var burada. Hatta burada çocuklar uyuyabilir bile. Bir diğer detayımız şu, onu da atlamayalım. Başka bir videoda bahsetmiştik aslında. Su tankımızın çift yönlü kullanımı. Bizde yirmi metrelik bir hortum seti var. Şimdi bu hortum setiyle duşunuzu alabiliyorsunuz. Günlük hayatta, günlük kamp hayatınızda kullanabiliyorsunuz. Ama su tankını doldurmak istediğinizde bir cami musluğu size bakıyor, siz ona bakıyorsunuz. Hortuma ihtiyacınız var. Burada yirmi metrelik bir hortum seti var ama tankınızı dolduramıyorsunuz. Çok ciddi bir sıkıntıydı. Bunu çözdük. Check valve'lerle, motorize vanalarla bu işi çözdük. Şöyle, şurada bir butonumuz var.
Bu butona basıyoruz. Vanamızın yönünü aktif ediyoruz. Bunu aktif ettikten sonra şu an o parçamız yok, unutmuşuz. Musluğa kelebek vidayla takılan aparatla, kelebek başlıklı bir vidası olan bir aparatla musluğa sabitliyoruz. Bunu da ona takıyoruz. Şu anahtarı açtıktan sonra direkt olarak tankımızı dolduruyoruz. Bu da çok ciddi bir avantaj sağlamış oluyor. Aynı sistemle hem şarj hem de deşarj yapmış oluyoruz sistemi. Ranger, Ford Ranger Wildtrak ile ilgili premium serimizdeki detaylarımız bunlar. Sormak istedikleriniz olursa yine yorumlarda bekliyoruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Ranger müşterimizi, Ranger olan müşterilerimizi, kullanıcılarımızı e, olmadı orası. Orayı değiştirebilirsin. Evet. Abi gel bir şeyler söyle ya.
Yok ya.
Ha?
Ne diyeyim ben? Sen gayet güzelsin.